Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün şey geldi. Kupalarımız biraz gitti kupa ligi yüzünden. Görmüş olduğunuz gibi. Bence biz Dynamike seçelim. Maça girelim arkadaşlar. Evet. Oynayacağız şimdi Dynamike'la. Orada Frank var. Bizi kesebilir. Ama ben bazen beni kesemez. Kesebiliyormuş. Bu kadar can çünkü. Evet. Kanalımın ismi Berat Oyunda Pro. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyelim ve biz de ünlü olalım. Burada Lali ve Lowry bize vuruyor. Burada Crow var. Bize en fazla ne yapabilir ki? Ben tek vuruşumla onu öldürürüm. O yüzden arkadaşlar, siz boş verin Crow'u. Ben Crow'u sonra keserim. Kestim. Evet, orada Lali ve Lowry geliyor. Bizi yenebilirler yani. Zaten onlar güçlü. Diye bir arkadaşım var arkadaşlar. O Dynamike'ı altın 3. İsterseniz size profilini de göstereyim ama. O Frank zaten kaçaktır arkadaşlar. Siz boş verin. Evet. Onu da kestik. Gel bakalım Lali ile Lowry'e. Lali ile Lowry bize ne yapabilir ki? 700 var şu an orada. Gel Lali ile Lowry. Gelemiyor. Arkadaşlar bize Frank saldırıyor. Lori ile Lowry. Ne oldu Lori ile Lowry? Aa, ne oldu lan? Öyle almak kolay olmuyor mu ya? Arkadaşlar kazandık. Açıyoruz.
Buradan birisini davet edelim. İnşallah sohbeti açıktır ve inşallah davet kabul eder. Ona dedirteceğim ki sonra görürsünüz yani. Neyse ben size söyleyeyim. Şunu bir davet edeyim arkadaşlar. İnşallah gelir. Gelmedi. Bir daha davet edeyim. Gelmiyorlar arkadaşlar. Biz onları boş verelim. Onlar takılsın. Biz kendi kendimize takılalım. Şimdi ne seçsek? Arkadaşlar size ID'mi veriyorum. Siz bana arkadaşlık istekleri atın. Bunlar da ben ID vermiştim bunlara. Arkadaşlık istekleri atmıştı. Ben bir kabul edeyim. ID'mi veriyorum. ID'm neredeydi lan? Nereden gösteriliyordu lan ben? Ay neyse profilimden. Arkadaşlar ya boş verin. Bununla uğraşacağız daha ya. Gerisi bir video sonunda anlatırım ya. Ne seçelim arkadaşlar? Byron seçelim bir elde ya. Byron nerede kankam?
Have a free taste. Oh, try some snake oil extract.
Arkadaşlar bu arada videoma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum. Ne olur bir ünlü bir arkadaşlarımız bize dalga geçiyor.
Potential satisfaction guaranteed.
Run, run as fast as you can. That was a big mistake.
Arkadaşlar, oradan Cordelius geliyor. Cordelius'u aldı. Tabii ki yani.
Your tears fuel my laughter.
Cordelius'u ağlatıyor. Ama bizi ağlatacak şimdi.
Try my latest concoction.
Bunları ağlatıyoruz arkadaşlar. Ağlatıyoruz. Ağlatıyoruz, ağlatıyoruz.
I am swimming in weak sauce.
<laughs> Evet. Ağlatmak. Ya oğlum bir önümden çekil ya. Öldü. Arkadaşlar bu kadar kolay yani. Bu kadar yenmek kolay. Ben böyle kupa kasarım.
Sensational!
Böyle tekte arkadaşlar.
How unfortunate.
Ultimle tekte öldürdüm onları. Lan ya Ufuk ve Rüzgar buraya geliyordu ya.
Sign here with your life.
Hep onlarla oyun oynuyorduk yemin ederim ya. Çok kupa kasıyorduk ama onlar ne yapıyor bilmiyorum. Arkadaşlar bir onları arasak mı ya? Arayalım bence. Benim Alihan diye bir arkadaşım da var arkadaşlar. Onun kanalı da Çikolata Ballı 131. Evet, Snapchat'e girelim. Bu arada size ismimi söyleyeceğim. Tabii şimdi değil yani. Abone olup like attıktan sonra öyle söylemem ben. Kimi arasak? FNAF birden arayalım. Bakalım birisi kabul eder mi? Ekranımızı da kapatalım şöyle bizi görür. Lan ekran kapatmayı unuttum. Arkadaşlar özür dilerim, vallahi yanlışlıkla dedim, ağzımdan kaçtı. Açmıyorlar, bir özelden arayalım bari açmıyorlarsa. Hiç kimse müsait değil diyor ama. Ben kimi arasam Rüzgar'ı arayayım. İnşallah çıkar. Ya arıyor diyor ya. Rüzgar açmıyor. Ufuk'a gidelim. Ufuk bende ekli mi?
Ufuk nerede? Burada. Çalsın. Arıyor diyor. Arkadaşlar açmıyor galiba. Galiba dışarı çıkmışlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün sizi çok sevdik arkadaşlar. Bugün oyunlar oynadık falan filan dedik. Bu kadar yani arkadaşlar. Bugün yine video gelebilir ama. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.